Evet, bugün biraz sosyal medyadaki fotoğraflarımızdan bahsedelim. Son zamanlarda bununla ilgili çok böyle geri dönüş aldığım için söylüyorum. Öğrencilerden, arkadaşlardan ya da yakın çevreden şu şikayeti çok duyuyorum. Mesela diyor ki işte sosyal medyada tanıştık. Çeşitli sosyal medya araçları var yani. Instagram'dır, Facebook'tur ya da diğer araçlarda tanıştık. Bir aya yakın konuştuk. Yediğimiz yemekten, tuttuğumuz takımdan, beğendiğimiz renge kadar çok uyumluyuz. Her şey gayet iyi. Saatlerce sohbet edebiliyoruz. Yani birbirimizin fotoğraflarına bakıp yorumlar yapabiliyoruz falan. Her şey gayet güzel. Sonra bir gün diyoruz ki tanışalım. Dışarıda yüz yüze bir tanışma ayarlıyoruz. Ve bu tanışma sırasında oturuyoruz, konuşuyoruz. Yarım saat, bir saat neyse. Sonra ayrılıyoruz ve bu ayrılıktan sonra karşı taraf beni bir daha aramıyor. Aramıyor, mesaj atmıyor, arıyorum, açmıyor, mesaj atıyorum, cevap vermiyor. Hatta bir süre sonra engellemeye kadar gidiyor bu durum. Şimdi bu şikayeti duyduğumuz hem kız hem erkek taraflar var. Bu neden oluyor acaba? Yani bu sorunun cevabı çok basit aslında. Bunu burada konuşmak bile belki saçma ama çok basit. Gerçekteki kişiyle Instagram'daki kişi aynı değil. Yani öyle filtreler, öyle makyajlar, hani öyle şekiller alıyor ki adını bilmiyorum bunların. Bunun sonucunda fotoğrafta paylaşılan kişi gerçekteki kişiyle alakası bile kalmıyor. Eskiden bizim gençliğimizde şöyle bir şey vardı. Bir kızla çıkmaya başladın, biraz da iş ciddileşecekse denize giderdin. Yani makyajsız halini görmek için. Eskiden böyle bir yöntem vardı. Şimdi direkt yüz yüze görmek bile yetiyor. Yani fotoğraftaki kişiyle karşına çıkan kişi farklı. Öyle olunca da bir daha görüşme olmuyor. Bu çok basit bir şey değil mi? Ama bunu gerçekten anlamıyor insanlar. Ya da birçok kişi anlamıyor ve bunu ciddi ciddi soruyor. Yani bu arkadaş bir daha beni niye aramadı? Ya diyorum bak, fotoğraftaki kişi sen değilsin ki. O fotoğraftaki kişiyle buluşmaya gitti. Fotoğraftaki kişiyi göremeyince de üzüldü, morali bozuldu ya da kandırılmış hissetti kendini. Ve bir daha da aramadı. Bence doğal bir durum bu. Yani şöyle düşünün. Bir arkadaş var. Uzun boylu değil, fit yapılı değil. Yani hani kel ve fodul kısa deriz yani kısa boylu, şişman bir arkadaş. Erkek. Fotoğraflarına bir bakıyorsun 1.80 gibi duruyor. Sanki böyle atletik bir vücudu varmış gibi duruyor. Göbek yok. Ya diyorum nasıl yaptın bunu? Ya işte filtreler oynadım falan. Tanıştığın kişi bunu görmeyecek ki. Tanışmaya gittiğin kişi gerçeği görünce bir daha seni arayıp sormayacak. Kızlar için de aynı şey geçerli. Kızlar da işte kullandıkları filtrelerle şekillerini o kadar çok değiştiriyorlar ki gerçektekiyle fotoğraftaki aynı kişi olmuyor maalesef. Öyle olunca da böyle durumlar ortaya çıkıyor. Eskiden şu vardı. Mesela birebir yaşadığım şeyler. Çok yakın bir tanıdığım, ismini vermeyeyim. Bir gün akşam İşten eve geliyor erkek ve diyor ki annem babam beni memlekette nişanlamışlar. Hafta sonu memlekete gidip nişanlımı göreceğim. Şimdi düşünün, hiç tanımadığınız biriyle nişanlanıyorsunuz ve gidip nişanlı olarak tanışıyorsunuz, görüyorsunuz. Seçme şansınız falan yok. Şimdiki durum da buna benziyor diyeceğim ama aynı şey değil gerçi de. Tanışmaya gittiğin kişiyle sanki gerçekten tanışacakmış gibi gidiyorsun. Böyle bir beklentiye giriyorsun. Ya diyorsun ben Instagram'da bunu gördüm ama gerçekte de karşıma bu mu çıkacak? Ya da ne çıkacak? Kafanda soru işaretleriyle gidiyorsun. Hatta masaya oturduğunda, karşına oturduğunda bakıyorsun ya acaba bu muydu? Başkası mıydı? O yüzden bu soruları soran arkadaşlar, bu soruların cevapları sizde aslında, biraz dikkat edelim. Yani ben kendim bu konuda rahatım. Sosyal medyada paylaştığım bütün fotoğrafları çekiyorum. 3 dakika sonra paylaşıyorum. Hiçbir oynama yapmıyorum üzerinde. Hatta bununla ilgili arkadaşlar benimle bazen dalga bile geçiyorlar. Çektiğin anda paylaşıyorsun, çok hızlısın falan gibi. Abi neysem onu paylaşıyorum. Değiştirmiyorum yani. Size de bunu tavsiye ederim diyemiyorum. Böyle bir şey imkansız tabii. Yani benim bunu söylemem bir şeyi değiştirecek mi? Değiştirmeyecek tabii ki. Ama bu soruyu soran arkadaşlar için bu kısa bir cevap olabilir. Paylaştığın fotoğraf sen isen eğer sıkıntı yok. Paylaştığın fotoğraf sen değilsen tanışmaya gittiğin kişi bir daha seni aramayabilir dostum. Unutma bunu. Görüşmek üzere.